Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün salı günü Mete ile dışarı çıkacağım şimdi. Az gelen reklamlara bakıyorduk. Şey, birkaç bir şey göstermek istedim sizlere. Ben bunu, burası neresi? Lidl'da herhalde. Evet, Lidl'da ilk defa şöyle bir şey gördüm. Böyle bir makina. Saçına birazcık şey sürdüm, jöle sürdüm. Bu her şeyi yapabiliyormuş işte. Sebze yemekleri, et yemekleri, balık yemekleri, makarnalar, çorbalar, soslar, smoothiesler, reçeller, dip, dip soslar. Yani her şeyi yap. İlk defa görüyorum şöyle bir şey. Hem buhar makinesi sanırım, hem mikser, hem içinde ölçeği de var, e, e, tartı da var. Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Hani buhar, buhar pişiriciyi biliyorum. Mikseri de biliyorum. Bu sanırım hepsi böyle bir arada. on bir şeyi on bir şey bir arada yapabiliyormuş. Fiyatı da şu an iki yüz elli euro. iki yüz kırk dokuz yani. Allah Allah. İsmi de Monsieur Cuisine Plus. Şunları göstereceğim. Şimdi yılbaşı geliyor ya. Şey satmaya da başladılar yavaş yavaş. Havai fişek böyle eve geliyor. Böyle sipariş verebiliyorsunuz ya da gidip mağazadan alabiliyorsunuz. Bu dönemde işte özel havai fişek mağazaları açılıyor. Giyeceğim mi? Çıkardın az önce. Giyeceğim. Tamam, giy gel. Hı, bunu da giy. Ya hep böyle oyun yapıyoruz. Giydiriyor, ondan sonra çıkarıyor. Oyun yani. E, giy giy. Çorapsız mı giyeceksin? Ama terlersin öyle. E, olur ayağın. Hı. O nasıl giydireceğim şimdi? Giydiremem ki öyle. Ha, oldu mu şimdi? <laughs> Hemen üstüme atla. Ee, ne diyordum? Aa, senin buran niye ıslak? Komple ıslak ya sen buran. Suyun nerede? Üstünü hep ıslatmış, değiştirmem lazım. Fiyatlar da yani resmen altı yüz euroyu havaya uçurmuş oluyorsunuz. Resmen. O yüzden ben zaten hani parasından değil, ben sevmiyorum havai fişek. Hiç sevmedim. Yani hayvanlara zarar, çocuklara zarar, paranıza zarar, her şeye zarar. Şu camları az açıp açacağım. Hoşuna gidiyor.
Şeyle gitsin diye. Yoksa dışarıya göremiyorum. Kapattım anne yine. Yeah. Akşama çok heyecan verici bir randevum var. Dört gözle bunu bekliyordum ne zamandır. Sonunda bu akşam. Eminim videonun başlığından biliyorsunuzdur ne olduğunu. Dövme yaptıracağım. Mert'in altına Mete ismini yazdıracağım. Bir tane işte dalın üstünde üç tane kuş yaptıracaktım Melis'in altına. Bir tane de kalp yaptırasım var. Kalbi de böyle sol kulağımın arkasına yaptırasım var. Ama onu uzun sürede, hani diğerlerini uzun süreden beri istediğim için hani o kolay. Ama diğeri birden böyle dün akşam içime geldi böyle yapayım mı diye gitmişken. Hani öyle birden de öyle dövme yaptırmayı tavsiye etmem hiç kimseye. Hani uzun uzun düşünmeniz gereken bir şey. Çünkü hani ömür boyu ölene kadar vücudunuzda olacak bir şey. Bir heves var diye de yaptırmak istemiyorum öyle bir şey. O yüzden emin değilim. De çok hoş duruyor.
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.
Ay, uykusu geldi.
Niye oraya yatıyorsun? Hemen. Uykusu mu var?
Hmm.
Ne? Bakayım mı? Kaldır kafanı.
Gözleri kapat ya. <laughs>
<laughs>
Gözleri kapat.
Çirkin.
Darıldı.
Işık mı geliyor? <laughs>
<laughs> Maymun.
Dede yapsın dur, dede yapsın. Tamam, dede yapsın.
Oo, gel aşkım.
<laughs>
Oo.
Bu ne?
Oo.
Oo.
Oo, bak ondan sonra bak, bak.
Aa, kedi gibi geliyor.
Evet, ondan sonra geliyor.
Aa.
Aa, yapacaksın sonra geliyor. Mete'yi yatırdım. Mete uyuyor. Az önce de babam buradaydı. Babamın birkaç tane kağıt işleri vardı. Onları hallettik beraber. Mete'yi yatırdım. Şimdi kendime bir şeyler yemek yapacağım. Ben de boşuna çarşıya gitmiş oldum. Hani evet bir hava aldık, tur attık Mete ile birlikte. Ama hani almak istediklerimi alamadım. Douglas'a gittim. Ben göz kremimi bir de e, Belif Moisturizer, nemlendiricimi hep oradan gidip aldım. Yani yazın oradan gidip aldım.
Bizim çarşıdan. İstanbul'a gitmeden önce almıştım. Ama işte bugün oraya gittiğimde e, işte bulamadım hiçbir yerde. Arıyorum arıyorum yok. Ondan sonra kadına sordum işte acaba yerlerini mi değiştirdiniz diye. Kadın bana şey dedi, yok biz bunları hiçbir zaman burada satmadık dedi. Bunlar sadece internet üzeri satılıyor dedi. Bizim buramız küçük. Hani küçük bir, evet küçük bir mağaza. Çoğu ürünlerimiz web, site, web sitemizde diye. Allah o kadar böyle şey konuşuyor ki kendimi şey yapıyorum. Hani acaba ben mi ya? Ama gerçekten hayır, ben onları mağazadan gidip aldım. O kadar eminim ki İstanbul'a giderken hem işte Ordinary'den şeyleri almıştım. E, çekiliş için ürünleri almıştım. Bir de kendim için Belif bir de o şeyi almıştım. O kadar eminim yani. Kadına da öyle şeye girmek istemedim. Tamam dedim, teşekkür ederim dedim. Çıktım ondan sonra. Ondan sonra dönüşte de bir markete uğradım. Hemen park karşısında bir süpermarket var. Bir tane Fransız ekmeği aldım. Stokbrood aldım. Kendime bir broodje gezond yapacağım. Aslında yani broodje gezond bildiğimiz yumurtalı, kaşar peynirli bir sandviç ama Hollanda'da bayağı meşhurdur broodje gezond. Hollanda'da mutfağı olmadığı için onu sahiplenmişler herhalde. Broodje gezond. Şöyle yumurtayı zaten haşlamıştım. Tam Mete'ye yatırmadan önce büyük yapacağım çünkü acım. Şöyle neredeyse yarısını. Buyurun size bir tane broodje gezond. Şunları aldım sadece. Melis için bunu aldım. Kırmızı bir tane böyle süs lazımmış. Bütün takımla birlikte Noel fotoğrafları çekineceklermiş. Ve böyle kırmızı süs istediler. Ya benim evdekiler mavi, yukarıdakiler eskiler pembe. O yüzden gidip işte Action'dan görmüşken bunu aldım. İki tane de bu sene hediye yapacak mıyız bilmiyorum. Ama aldım yine de. E, hediye süsü aldım böyle şeyli. Kartaneli, mavi kartaneli. Melis ve Mert eve geldiler. Onlar da ikisi de arkadaş getirdi eve. Yukarıda oynuyorlar. Bak bak hepsini ziyan ediyorsun aşkım ama. Hepsi ziyan oluyor Claire. Ya bitti. Bak burada da var. Burada da var. Burada da var. Bak bir sürü var aşkım, burada da var.
Hı. <laughs> Temizlik yapıyorsun şu an. Sandalyeyi de sil. Tamam. Islatayım da bari gerçekten bir temizlik yapmış ol. <laughs> Bay bay. Yeah. Siliyor. Sil sil. Hı. Yeah. Hı. Ağacı da sil. Onu da sil. Aferin. Tozunu al. Al tozunu. Saat de oldu. Dört buçuğa geliyor. Eve gidecek şimdi kızlar. Anneleri demişti işte dört buçuk civarı eve gönderir misin diye. Ondan sonra ben de yavaş yavaş mutfakta yemek yaparım. Ne çabuk akşam oldu bugün. Bugün çok hızlı geçti bence. Demet'i de çok iyi uyudu o yüzden. Rahat iki buçuk saat uyumuştur bugün. O yüzden de vakit çok hızlı geçiyor. Yeah. Ben de televizyon izledim Mete uyurken. Ekmeğimi yedim. Televizyon izledim. Şeyi özlüyorum ama burada otururken, şu bu tarafta otururken gelen geçeni hep izliyordum. Orada o kadar izle, izleyemiyorum. Tek tek o, onu özlüyorum yani gelen gideni böyle. Hani ister istemez bakıyorsun çünkü kim geçiyor, kim şey yapıyor. Bakıyorsun yine de. Gözün kayıyor. <laughs> Değil mi? Ne oldu aşkım? Hı, nereye, nereye gidiyoruz? Sen de mi yukarı çıkacaksın? Yukarı mı çıkacaksın? Tamam. Hadi çık bakalım. İlhan eve geldi. Ben çıktım. Saat yediye yirmi var. Biraz heyecan var. Acısından değil. Çünkü zaten diğer ikisini yaptırdım. Öyle o kadar bence o kadar acımıyor. Zaten hani şu, şu bölgeler o kadar acımıyor zaten. Çekebildiğim kadar vlog çekeceğim. Tabii ki önceden izin isteyeceğim. İnşallah izin verir. <laughs> İzin vermez hiçbir şey çekemeyeceğim ama sanmıyorum. I'm gonna quit this crazy scene. Wish I had a river I could skate away on. But it don't snow here, it stays pretty green. Make a lot of money, then I'm gonna quit this crazy scene. Wish I Had a river I could skate away. Ay heyecanlıyım. <laughs> Umarım güzel olur. Müzik açtığım için vlog kapatıyorum, yoksa telif hakkından uyarı gelir. Ally McBeal. İzleyiciler bu şarkıyı bilir. Bu şarkıyı çok seviyorum. Robert Downey Junior söylüyor.
Putting up pain, dancing
Songs of joy and peace.
Oh.
Korna bağırttırıyor <laughs> herkes. Gelen geçen korna bağırttırıyor. Sanırım Hollanda kazandı herhalde. Duyuyor musunuz? Hollanda kazanmadı herhalde. Şey kazandı herhalde. Morocco kazandı sanırım. Garaja park ettim. Tam olarak nereye gideceğimi de bilmiyorum. Kilitledim değil mi? Kilitledim. Geç kaldım bile. Okay. Gerçekten nereye gideceğimi bilmiyorum. Telefondan şeyi açmam lazım. Geç çıktım evden. Mete'nin her şeyini hazırlamak istedim işte. Yok pijamasını, yok şeyini, neyini İlhan için. Kolay olsun diye ben geç kalacağım. Telefonum nerede? Okay. Au, saçım. Oh. Okay. Üç geçiyor yedi. Duyuyor musunuz sesi? Dur dışarı geldiğimde daha iyi duyuyorsunuz. Her yerden korna bağırtırıyorlar. Tam kilisenin, gerçekten yani tam kilisenin altında geldim. Tattoo.
De linkerkant dan op jouw arm geplast.
Zo?
Ja, lukt dat? Met jouw uh, camera?
Ja. Lukt hoor. Heel groen.
Oh ya, zeker. Eve değil, süpermarkete gidiyorum. Kadın bana şey dedi, ben hani vazelin var evde. Üzerine vazelin sürerim diye düşündüm ama vazelin sürmemem gerekiyormuş. O çok kalın oluyor dedi. Çünkü orası aslında açık bir yara şu an. Nefes alamıyor dedi. O yüzden Bepanthen daha hafif olduğu için onu sürmeyi tavsiye ediyoruz dedi. Önümüzdeki dört hafta boyunca günde üç dört defa işte orayı temiz tutup yıkayıp işte Bepanthen süreceğim. Özellikle ilk hafta dikkat et dedi işte. Hani giydiğin şeyleri ki yapışmasın diye. Öyle. Acıdı diye soracaksanız eğer, ya bana göre acımadı. Acımıyor yani. Hani hoş bir his değil. Sanki böyle bir iğne ile cildin üzerinden geçini, geçiliyormuş gibi. Ya bilmiyorum, bana öyle şey gelmedi. Tabii ki yani benim yaptırdıklarım o kadar uzun değil ama siz böyle çok büyük dövmeler yaptırdığınızda, saatlerce orada oturduğunuzda o bilemem yani. Bunların ikisini almak için gittim markete. Bu antibakteriyel parfümsüz bir sabun. Bununla yıka dedi. Bir de bununla işte krem olarak bundan sür dedi. Bepanthen'in zarfından. Yarın daha iyi görürsünüz. Yarınki vlogda birazcık daha şey olmuş olur. Şimdi şu an kırmızı, bir de altındaki o kalem şey de görünüyor. Hani mavi de görünüyor. Biraz sonra işte yıkadığımda onların hepsi gidecek. Aslında tam ortada. Ama kolumu çevirdiğimde bu biraz arkaya gidiyor ya. Sanki, ama aslında ben böyle baktığımda tam ortada. Şöyle göstersem size tam ortada yani. Yarın için vlogu montajlayacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah yarınki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.